Pardon. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü vloguma hoş geldiniz. Daha doğrusu ilk vloguma. Bugün bir tek survival çekmeyi düşünüyorum. Çünkü daha demin ben iki kere videoyu başlattım. Birincisinde Hunger Games oynayacaktım. Nedense server'a girmedi. İnternet de vardı. Bir de Clash of Clans'a girdim. Yine internet bağlantısı sürekli kesilip durdu. Oysa ki internetim vardı. Bugün hani çok bir şey demeyeceğim çünkü hani gerçekten anlamsız anlamsız şeyler oldu. Salakça yani diyeceğim. Bugün bir tek Minecraft gelecekti. Aslında Minecraft Cesur Topu atacağım bir de birazdan. Şu an Minecraft'ı yüklüyorum. Başka bir şey diyecek dedim. Başka diyecek bir şeyim yok. Bir daha tekrar en baştan düşüneyim. Evet, gerçekten başka diyecek bir şeyim yok. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.